Arkadaşlar selam. Klasman kasmaya devam.
Hoş geldiniz.
Ee, bugün klasman maçı ile karşınızdayım. Bu üçüncü klasmana çıkış maçımız. Haydi bakalım, rakibimiz de geldi. Hemen başlayalım. Dördüncü klasmandan üç bin yüz kolektif güçlü bir arkadaş geldi rakip olarak. Ee, takımım bu şekilde arkadaşlar. Yedeklerimde Türkiye Ligi'nden ya da Türkiye forması adı altında e, oyuncularla oluşan bir takım kurdum. Elsan Maximen'i çok beğeniyorum. Yükselişte gelmiş olsaydı kesinlikle oynatırdım bu maçta. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Ee, iki bir üç iki dizilişiyle oynuyor. Değişik bir dizilişi var. Kolektif gücü biraz düşük bize göre. Hemen başlayalım bakalım rakibimiz de hazır verdiyse.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Maça başladığımız anda tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Hamza yoklar evde. Videodayım. Rakibimiz dört bir üç iki dizilişiyle oynuyordu.
Kapıyı açık bırakmışlar ya.
Top bizden başlıyor arkadaşlar. Vieira ile şöyle bir pas aralığı yapalım. Eto, Ronaldo alamadık. Sneijder al oğlum, alamadı. Güzel. Rakibimiz iyi başladı. Costa Curta'mız var orada. Sneijder. Geçmedi. Hemen başlayalım aga. Eto'ya niye atmadı? Nereye attın oğlum? Haydi. Messi. Eto. Sneijder'in koşu yoluna doğru attık ama Costa Curta yerinde. Thuram. Mbappe. Mbappe. At be. Rakibimiz ne yaptı öyle ya? Şöyle Mbappe ile Ronaldo'ya doğru atalım. Ronaldo'ya geçti ama Ronaldo geçiremedi. Nesta güzel müdahale. Sneijder. Mbappe. Ronaldo. Eto'ya doğru. Costa Curta izin vermiyor. Vieira. Ne oluyor? Dövüş çıktı. Düştü kalktı, bir şeyler oldu. Costa Curta söktü aldı. Ronaldo neredesin? Ronaldo.
Ronaldo at. Abi donuyor. Mbappe vur. Lan vur. Bir an vurmayacak zannettim ya. İyisin tabii. Ronaldo. Böyle rakibimiz inşallah çıkmaz. Güzel bir maç olur. İzleriz. İzletiriz size arkadaşlar. Ee, beğeni ve abonelik istemedim. Bir abone olursanız, bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Ee, her atmış olduğunuz beğeni beni daha fazla kişiye önermesini sağlıyor. YouTube'da da bir yeni kanalım, yeni bir kanalım. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ronaldo vur. Abi çok kasıyor ya. Şöyle atalım. Sneijder, Messi, Ronaldo, Mbappe, Mbappe. Sneijder geçmedi. Sneijder gene alamadık. Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Bundan önce iki üç maç oynadım. Dizilişimizi değiştirdik. Yeni diziliş kurduk. Nasıl bir maç olacak? Klasman oynayan birinin tek bir dizilişinin olmaması gerekiyor bence. Ya o çok güzel açtı be oyunu. Ama Nesta var orada. Lan vur! Bir şeyler oldu ama yıkamadım. Tek pozisyonumuz var. Tek pozisyonumuz oldu. Anlamadım ya. Neden böyle oldu? Aslında güzel geldim ama vurmadı. Çok fazla takıldı oyun. Ee, bu sıralar oyunda bu tarz problemler çok fazla oluyor. Bu da bize denk geliyor. Düşüşte yükselişte gelen bir Vinicius'umuz var. Az sonra onu da oynatırız. Kenan'ımız da yükselişte gelmiş. Diğer geri kalan futbolcularımız normal. Rakibimiz hazır verdi. İkinci yarıya değişikliklerle başladı rakibimiz. Lautaro, Mbappe, Messi al oğlum, onu alamadı. Vieira. İnterneti baya kötü. Eto'o'nun koşu yoluna doğru attık ama geçmedi. Thuram, Nesta, Vieira, Sneijder, Messi. Messi, ne yaptın?
Vieira. Messi. Vieira. Ronaldo. Mbappe. Mbappe geçmedi. Bir kornel denemesi yapalım. Kornel denemesi yapmadan önce bir şöyle bir açalım. Eto'muza geçsin, geçmedi. Vieira aldın. Vurdun. Gol olmadı. Sneijder. İnşallah oyun sizde de takılmıyordur arkadaşlar ya. Nesta. Vieira. Mbappe'ye doğru. Mbappe alamadı. Nesta alır. Sneijder. Mbappe offside'daydı zaten. Messi koş. Eyvah. Eyvah. Yemememiz lazım. Maradona.
Allah'ım inşallah kaybolurum.
Çok güzel vurdun.
Allah'ım inşallah kaybolurum.
Çok güzel vurdun.
Uzaya atarlar beni.
Tam bize lazımsın Maradona.
Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda.
Rakibimizde olman çok iyi oldu. Messi Mbappe'nin koşu yoluna. Mbappe'den Eto'ya doğru geçmedi. Çok hızlı bir maç oluyor benim açımdan. Nesta. Aldık Messi. Mbappe'nin koşu yoluna. Mbappe. Mbappe. Ronaldo. Ronaldo. Bir gol sevinci yapalım. Bir sü çekelim. Sü. Güzel. Güzel iki sıfır oldu. Haydi bakalım. Turam alır mısın? Aldın tabi. Aldın tabi. İki savunmacı bekle oynuyorum. Dizilişi e, maç sonunda bir anlatırım size nasıl yapmanız gerektiğini. Videonun sonuna kadar izlerseniz nasıl oynamanız gerektiğini orada size açıklayıcı bir şekilde anlatırım arkadaşlar. Messi. Ronaldo niye alamıyorsun? He Ronaldo. Saliba'ya. Saliba mısın be? Ronaldo indir. Eto. Eto attım ya. Attım. Costa Curta. Nesta. Nesta mükemmelsin bugün ya. Ronaldo'ya gene geçmedi. Messi. Neredesin? Neredesin Cane? Çok güzel. Bu da güzel.
Bu daha güzel. Ha, tuttum. Vallahi tuttum. Yemedik. Ama oyun çok kasıyor. İnternetim de var. E, şarj sorunum da şu an yok gibi. Ama neden böyle oluyor bilmiyorum. Duran top stratejisinde adam adama yaparsanız bir tık daha az gol yiyorsunuz. Rakip altı pas yaptığı zaman arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rakibimize fazla pozisyon vermiyoruz. Vieira'yı şöyle çekelim. Abi ne yaptı? Pas verdi. Fernandes. Attım be. Mbappe, Eto'ya doğru at. Atmadı. Aslında ben basıyorum arkadaşlar. İnternet yavaş olduğu için ya da oyunda bir bug ya da lag olduğu için bu şekilde oluyor. Maçımız iki sıfır kazanıyoruz. Kazandığımız anda üçüncü klasmana çıkıyoruz zaten. Bir Ronaldo daha yapalım be. Bir Ronaldo daha yapalım dedim, olmadı. Olsun. Arkadaşlar e, buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. E, videoyu direkt kapatmayacağım. Oyun planı hakkında bir açıklama yapacağım. Daha az hızlı kontratakla daha çok gol atabileceğiniz bir diziliş. Bilginiz olsun. Sizinle beraber de üçüncü klasmana çıkalım arkadaşlar. Üçüncü klasmana sizinle beraber çıkıyoruz. Artık biz de üçüncü klasmandayız. Hemen diziliş hakkında açıklama yapayım. E, boşluk kollayan bir orta saha. Sneijder'i kullanıyorum burada. İki tane defansif bek, bir tane oyun kurucu, bir tane yok edici stoper kullanıyorum. Kalede hücumcu kaleci olarak Ter Stegen'in bu kartını ben çok beğeniyorum. E, bence kesinlikle olması gereken bir tane yaratıcı oyun kurucu takımınızda olması gerekiyor. Messi yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Ben ileride üç tane e, boy, neydi? Fırsatçı golcü forvet kullanıyorum arkadaşlar. Yedeklerim de bu şekilde. Fırsatçı golcüler ara sıra bu şekilde sağa sola şeklinde kaçıyorlar. Forvet olarak da gizli forvette kalmış Ronaldo kullanıyorum. Bilginiz olsun. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ee, benden başka bir şey isterseniz yorumlara yazabilirsiniz ve ben de ona göre bir şeyler yapmaya çalışırım. İstediğiniz şeyleri yapmaya çalışırım. Dediğim gibi tekrardan Allah'a emanet olun.